Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün kurduğum zeytinlerin tarifini paylaşacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Beğendiğiniz videolarımdan paylaşırsanız memnun olurum. Ufak da bir yorum yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi tarifimi söyleyeceğim size. Bu zeytinimi tüstüm kurdum. Hiç işlem yapmadan tüm olarak bidona doldurdum. Bir de bunu ikisini bunları tüm olarak kurdum. İlerleyen bahara doğru kırma zeytin yapmak için içerisine sadece su, tuz koydum. Az, çok az bir yemek kaşığı da limon tuzu koydum arkadaşlar. Bu zeytinime bunu bahara doğru suyunu süzüp başka bir kaba alıp kırıp tekrar tatlandıracağım. O yüzden bu da aynısı ama bunun içine bir tatlı kaşığı da şeker attım. Sararıyor. Sarı olmasını istiyorsanız rengini çok az da bir şeker atın arkadaşlar. Bu tarifim böyle. Bunu da siyah zeytin olarak kurdum. Her seneki gibi siyah zeytinimin içine de bir bidona bir su bardağı tuz, bir su bardağı zeytinyağı, bir çay bardağı sirke, bir yemek kaşığı şeker koydum. Bu da siyah zeytin. Böyle gidip gelip sallayarak tatlandırıyor. Bu da çok güzel oluyor. Bu sene başka farklı tariflerde denedim arkadaşlar. Komşulardan öğrendiğim kadarıyla, kendi kafama değil tabii ki, tecrübeli hanımefendilerden öğrendim. Bu da sadece siyah zeytinimi hiç işlem yapmadan koydum. Üzerine bir su bardağı yağ koydum. Bir su bardağı tuz. Bunu da bu şekil tatlandırmaya bıraktım. Bu da aynısı. Onun aynı şeyde, iki şekilde hep ikişer bidon kurdum. Bu da az bir artmıştı. Buna da sadece tuz koydum. Normal yemeklik sıvı yağ koydum arkadaşlar. Bu zeytinimi de çatalladım. Değil de bıçakla yaraladım. Bıçakla çizdim 3 defa. Ondan sonra bir defa suyunu değiştirdim. Onu da tuz ekledim. Limon tuzu ekledim. Onu da bıraktım.
Bu iki zeytinime de arkadaşlar kırdım. Oradan sonra birer defa sularını değiştim. Bunun suyunu değişeceğim. Bunun da değişemedim daha. Birer su bardağı tuz koyacağım. Birer yemek kaşığı da limon tuzu koyup suyunu doldurup bunları da bırakacağım. Bunlar kırma zeytin olacak. Bu da bizim siyah zeytinimiz. Bunu da akşam kurdum. Bunu da aynı şekilde bir gün bir defa acımsı suyu gitsin diye suyunu değiştiriyorum. Ondan sonra tuzunu, limon tuzunu suyunu ekleyip hava almayacak bir şekilde bırakıyorum. Bu zeytinimi akşam suya koydum. Bunları çabuk tatlandırmak için. Bunun 7 defa suyunu değiştireceğim. Bir akşam bir sabah derken ondan sonra tatlandıracağım. Öyle tuzunu, suyunu, limon tuzunu ekleyeceğim. Hiçbir zaman limon katmıyorum. Limon turşu tadı veriyor arkadaşlar. Bunun da şimdi suyunu değiştireceğim. Bunu bir defa değiştireceğim. Bunları da 7 defa değiştireceğim. Çabuk tüketmek için. Ve simsiyah suyunu değiştirirken şimdi bunun da suyunu değiştireceğim ama bununkini 7 defa değiştirip tatlandıracağım arkadaşlar. Böyle çok güzel. Bunun içerisine bir su bardağı tuzumuzu koyacağım. Üzerisine Bismillah. İki böyle çay kaşığı koydum. Bir tatlı kaşığı yeterli. Limon tuzu. Şimdi aldığı kadar tuz koyacağım. Başka bir şey koymayacağım.
Sarı olmasını istersek de şeker katacak bir tatlı kaşığı. Bu da tamam. Bunun da ikide bir suyunu değiştireceğim arkadaşlar. Sık sık bir gün durup bir gün de olabilir. Akşam sabah olur. 7 defa değiştirmeniz kafi. Bunları çabuk tatlandıracağım. O yüzden suyunu sık sık değiştiriyorum. Şimdi şey yapmayacağım. Arkadaşlar bunları işte taze tatlandıracak. Çabuk yetireceğim. Hemen tüketmek için. Bir defa değil fazla değiştiriyor suyunu ama geç kullanacağımızı, tüketeceğimizin bir defa suyunu değiştirmemiz yeterli. Ondan sonra tuzunu, suyunu, limon tuzunu katıyor, bırakıyor. Benim zeytinim böyle arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Yapar yerseniz sizlere de afiyet olsun. Sormak istediğiniz herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ben açıklama kısmına da yazacağım. Birçok videomun açıklama kısmına yazmazmışım. Unuturmuşum herhalde. Soruyorlar niye yazmadınız diye. Onun için artık inşallah hepsine yazmaya çalışacağım arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin.